Gerçekten. Evet o şekildelerdir.
Evet.
Ne yaptın? Tamam.
Gülbahar ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne oynuyorsun sen şu an?
Minişlerle oynuyorum.
Hmm. Ablan ne oynuyor?
Ablam da miniş oynuyor.
Bakayım ablanın minişlere. Ablası minişleri tanıtacak mısın bize?
Miniş.
Hı?
Ben ayıcığını istiyorum, ayıcık.
İşte.
Hayvanlar var minişler olarak.
Tanıt bakayım onları bize.
Ee, işte hayvan. <laughs>
Bunlar ne yapıyor? Seni mi izliyorlar? Sen gösteri mi sunuyorsun burada?
ha burada gösteri sunmuyorum. Burada veteriner var.
Veteriner mi var burada? Ne yapıyor onlar?
Burada yengeç var. Hayvanlar işte, e, hayvanlar hayvanlarını veterinere götürüyor.
He, veteriner de bakıyor, iğne yapıyor.
He he. Buraya böyle.
Sağlık kontrolünden geçiriyor.
Evet, bunun kaplumbağası var. Buna bak.
Ama ablamla hiç oynayamadık. Legolarla oynadık ama ablamla beraber oynamak istiyorum.
Tamam biraz daha aslında biraz da kendin oyna sonra ablanla oynarsın.
Tamam.
Olur mu? Hadi devam et bakayım sen oynamaya.
Tamam. Hı. Tamam poniler. Yazacağım. Çiçek. Çiçek almalıyım. Tamam. De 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 de. Veriyorum. Pony, pony, pony. Bir sürü pony. Tamam. Para. Tamam. Paralarım bitecek şimdi. Ha, Para. Abla. Paramı da içine koydum. Gerçek paramı.
Keşke bunu niye koydun içine?
Ya. Ama sığmıyor ki gitmiyor. Git.
Gitmiyor mu?
Hı. Ama. Sığdır bakayım. Şimdi kapatabilirim. Anam. Oyuncak para. Anam. Onu kır. Ya. O kalkmış.
Par parmağını kıstırırsın dikkat et.
Çizilmiş şurası. Ya üç tane param vardı. Dur meyveleri bana ver. Bunlar benim ama hepsini alma. Tamam.
Hepsini almayacağım ki. Şunu alacağım bir tek.
Tamam. Ama alabilirsin. Ben de meyve pişireceğim. Ya bunu eritmemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar yiyecek. Hmm. Sıcak kalsın. Ay çok kötü oldu.
Tamam hadi siz oynayın tamam mı?
Tamam. Bay bay güle güle.